Ne kadar Türkosu gittim Passat altına.
Abi Alman bayrağı görmüşsün.
Alman bayrağı mı o?
Ha, araba.
Lacivert değil mi? Ha, siyah mı?
Otomatik mi bu?
Kırmızı mı? Siyah.
Aynen.
Sen manuel var mı burada hiç? Var var.
Var oğlum. Allah Allah.
Senin ayağına çöp yapışmış lan.
Abi sen niye benim ayağa çekip duruyorsun ya yarım saattir?
O çorabı kaç gündür giyiyorsun sen?
Abi bugün kumsalda giydik, o zaman kirlendi. Dün giydim işte iyi.
Ha.
Kumsalda sikildi belası. Kumsal değil işte, sahilde. Şimdi bir de çorap linç yedireceğim bana. Uzun adam pis.
Hmm, bayağı boku yemiş o çorap.
Uzun adam amına koyayım.
<laughs>
Lanet pislik.
Çok kaylar ya.
Çorabını yıka.
Bu gece biz nasıl uyuyacağız kanka?
Çorapçıdan çorap al.
<laughs>
Şöyle ayağını ayağımın yanına koysana bir.
Abi o kadar fark etmez ya. Yok yok. Aynı gibi de büyük.
Oğlum senin ayağın kırk sekiz falan değil amına koyayım.
Bak.
Benimki kırk iki.
Tam çıkar ayakkabıyı.
Yok, kokar.
Çıkar abi.
Kokar.
Kokar ne abi? Açık havada nasıl koksun?
Yok, kokar. Seninki var ya kırk dört falandır maksimum.
Abi sen ayakla ayakkabıyı karşılaştırıyorsun.
Oğlum senin ayağın nasıl sivri lan öyle?
Harbi <laughs> vursan deler ama.
Bak. Bak ayakkabı zaten daha büyük olur abi.
Krampon gibi ayağın var amına koyayım.
<laughs>
<laughs>
Çete sor abi. Ayak zaten ayakkabı daha büyük olur yani.
Ayağa bak ya. Kuş ayağı gibi lan.
Abi düştüğümüz ortama bak. Ayağımla dalga geçiliyor şu an. Kuş ayağı gibi diyor.
Onun o en özeli değil mi?
Ne diyor abi? Leylek ayağı bunu koyayım.
Senin ayağın, senin ayağın küçük biraz.
Küçük kırk numara.
kırk.
on iki kız ayağı gibi.
kırk mı?
kırk.
Tam belli ha, kırk. Bak yan yana koyalım.
O çorabı gel.
Senin
Ya çorabı göstermek istemiyorum.
ayağın kaç numara? Çorabı sormadık.
Çıkar çıkar.
Dur bir oraya gelmedik.
Çorapçı.
Senin de kırk iki kırk bir falan.
Onunki daha büyük görünüyor yani. Seninki aynı boyda yine.
Senin kaç oğlum? Konuşsana amına.
Bilmiyorum ki abi.
Senin
<laughs> Bilmiyorum abi.
Oğlum çıkarsana ayakkabıyı lan.
herkes ayrı bir model amına koyayım.
Vallahi çıkar. Çıkar ve ayakları karşılaştıracağız.
Bilmiyorum abi.
Ya çorabı gösterdin zaten.
Abi çıkamıyorum, kokar ya.
Lan ne kokacak?
Kokar kanka ya.
Erkek adam zamanı koyuyor. Ya çıkar lan.
Seninki büyüktür.
<laughs>
Aa, ayağıma basıyor.
Çıkar çıkar. Kokmaz oğlum ya.
Kokar abi.
Abi kokarsa iki saniye kokmayacak mı? Açık, açık havada niye koksun oğlum?
Ya ne biçim abi, çıkmaz ki. Al amına koyayım. Al. Hangi ayak?
Tamam. Ya getir kanka. On numara.
Heh.
Koy kenara. Bak benimki daha büyük abi, bariz yani.
Tam daha büyük de yani.
Kızlar eklesin.
Senin ayağın kaç?
Bilmiyorum, kırk beş falan herhalde.
Siktir lan.
Bak benim de aynen.
kırk iki o zaman ya.
kırk iki ne?
Ya kırk iki.
Kaç abi?
Yaz, yazıyor mu orada?
Bu Türk mü? El yapımı bu.
Tamam bırak ama sen ayakkabı giyeceksin.
Hayır abi. <laughs> Yeter.
Anca öyle anlarız yani.
Oğlum o çorapla kimsenin ayakkabısını giyme lan. Yazık olur amına koyayım.
Yazık mı olur?
Tabii yazık olur.
Tamam.
Yok şey olur ama.
Tamam kanka. Git git. <laughs> Çok da meraklı değilim senin kunduranı giymeye ama.
El yapımı sikerler.
Benim araba nerede oğlum ya?
Amerika'nın göbeğini.
Şurada.
Bunun yanı değil mi?